Acemi Çilingir'den herkese selam. Bugün sizlere yüksek kalite güvenlik Wetto bisiklet kilidinin nasıl açıldığını göstereceğim. Kilidi ilk aldığımda dikkatimi çeken anahtarının ve kilit yuvasının şekliydi. Gözüme oldukça farklı göründü ve nasıl açılabileceğini merak ettim. Nasıl açacağımı denemek için aletimi kilidin yan tarafındaki boşluğa takıyorum. Ufak bir baskı uyguluyorum ve aletimi kilidin içine soktuğum gibi herhangi bir ekstra çaba ya da yetenek gerektirmeksizin açılabildiğini görüyorum. Tekrar deneyelim. Kilidimi zorluyorum. Aletimi soktuğum gibi kilidimiz açılıyor. Sonraki kilitte görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum.